Ne yapıyorsun anneciğim? Efendim? Ne yapıyorsun? Sığmadın mı sen oraya? Büyüdün mü? Aa. Bunları da koyayım mı içine? Efendim? O ne Yağmur? Süpürge mi? Ne bu? Hadi süpür bakalım evleri. Sen ne kadar güçlüsün Yağmur. Ne yedin? Ne yedin de güçlendin? Yoğurt mu yedin? Ekmek? Başka? O ne Yağmur? Ne o? Ver bana, çöpe atalım onu. Atalım mı? Ver bakalım. Efendim? Evet, pis bu. Evet, yedin değil mi sen bunu? Yedin mi? Yemedin mi? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Hadi oyna bakalım. Ne yapıyorsun? Hamur mu açıyorsun? Aferin sana. Hamur mu açıyorsun Yağmur?
Evet.
Kim yiyecek onu? Ben de yiyebilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim. Evet. Efendim? Evet anneciğim, hamur. Evet, istersen gerçeğini de yaparız sonra.
Ne?
Sonra gerçeğini de yapabiliriz. Yapmayalım mı? Sen mi yapacaksın? Kim yapacak?
Ne?
<gasps> Evet, sen yapacaksın. Evet. Evet, hamur. Efendim.